Hepinize selam dostlar. Ark'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yarasa yakalayacağız. Desmodus diye geçiyor. Çok güzel bir hayvan diye duydum. İnternetten araştırdım biraz, bayağı kullanışlı. Ondan sonra da aklımda Shadowmane var. Kurda gerek var mı? Kurda gerek yok. Bir de yanımıza bir tane hayvan alsak yeterli. Neyi alalım? Bence Argentavis alalım. Nerede? Yukarıda olsa gerek. Yanımızda mı yoksa? Hayır, yanımızda değil. Yanımızda değil, evet. Argentavis'i alsak yeterli. Zaten uçarak gidebiliriz ancak. Arkadaşlar, Shadowmane yakalayacağım bu sıralar. Ancak nereden yakalanacağı tam olarak bilmiyorum. Bilen arkadaş varsa bana tecrübelerini paylaşabilir benimle. Benim faydama olur. Ha, bu arada Karkarov'u da alsam iyi olur. Evet. <clears throat> Çünkü biraz tehlikeli bir hayvan. Mağarada olduğunu biliyorum ancak ama hangi mağarada olduğunu emin değilim. Onun için Shadowmane yakalamam gerekiyor boss için. Mutlaka yakalamam gerekiyor, öyle söyleyeyim. Herhangi bir şey var mı çantamızda? Yok. Tamam. Ben ufakta mağaranın girişine gideyim dostlar. Videoyu oradan devam ettireyim. Dostlar söylemeyi unuttum bu arada. Desmodus için kan torbası almanız gerekiyor. Ben önceden yerleştirdim buraya. Onu almam gerekiyor mutlaka. Çünkü olmadan evcilleştiremem biliyorsunuz. Kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar mağaraya geldik. Birkaç hazırlık yapmamız gerekiyor. Mağarayı bilmeyenler için şöyle göstereyim. Bakın tam olarak Volkan Adası'nın sol tarafı. Yani mobilden bir hesap çalışsa koordinat olarak 78'i 90 diyebiliriz aşağı yukarı. Evet. Yer burası. Şuraya bir yere öncelikle konalım. Güvenli bir bölge seçeyim. Evet, burası iyi. Tamam, şuraya konalım. Tabii ki olmazsa olmazlarımız her zaman. Düşmanlar tabii ki. Sorun değil. 2 dakikada hallederim ben tabii ki. Mağaranın girişine yakın olduğumuz için kasma oluyor ister istemez bazen. O da şeyden dolayı. <clears throat> Nasıl söyleyeyim? Haber tuttu çıkarsam yeterli şu an. Karkarova gerek yok. Hadi yanlışlıkla Karkarova çıkardık. Ben seni Kirikoza yazsam uyur musun? Umarım uymazsın umarım.
Acaba ikinci hayvan atınca uyur mu? Onu merak ettim. Umarım uyumazsın. Tamam, çok iyi. Seni geri kozaya alacağım. Tamam. Bunları alsam yeterli. Gerek yok fazla şeye. Arkadaşlar bu adını unuttum. Desmodus'u yarasayı evcilleştirmenin yolu. Yarasa beni taşıyor, tamam mı? Kan torbası var bende. Sıfıra koyuyorum kan torbasını. Bu çok önemli. Bu ayrıntıyı kaçırmayın. Kan torbasını sıfıra koyduktan sonra hayvan beni kaldırdığı zaman o kan torbasından besleniyor. Gammayı 3 yapalım bu arada. Heh, bir tık daha iyi. O kan torbasından beslendiği için evcilleşiyor kendi kendine. Öyle söyleyeyim. Ben internetten böyle izledim. Umarım böyledir. Şimdi deneyeceğiz tabii ki bunu. Bu arada mağara güzelmiş bak. Mağara güzel, fena değil. Yanlış değilsem şurada bir tane bak sarkıt gibi. Yarasalar sarkıt gibi duruyor. Havana asılıyorlar biliyorsunuz. Ha bakın şurada asılmış bak. Orada kim acaba? Evet, iki tane var. Abi bir dakika, ben baya baya bir dayak yiyorum resmen. Yanıyor şu an benim karakter. Hadi ya, öldük. Bu kötü oldu. Ben hemen toparlayıp geleyim tekrardan. Umarım Sabertooth ölmez. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Bu sağ omzumdaki Fjord Hawk'ın özelliği var. Bu hayvanın özelliği mesela siz öldüğünüz zaman ekipmanları alıp sizinle beraber doğuyor. Yani sizin ekipmanlarınız onun çantasına giriyor. Keşke erken davranıp söyleseydim. Bunlar ne? Taş ve çürümüş et gerek değil. Yani öyle bir özelliği var. Yani bunlarla beraber bakın Argentavis mesela onu bile getirmiş yanımda. Çok iyi bu gerçekten. Umarım bayılmazsın. Bayılmadı. Tamam. Yani en güzel yanı bu. Atıyorum birkaç tane yatak alın. Bu yataklarla şöyle örnek veriyorum. Fareyi görüyorsunuz umarım. Şurada doğun. Yani volkana yakın bir yere yatak yapın. Orada yeniden sizinle beraber itemler geliyor. İtemlere beraber direkt kalkıyorsunuz. Aslında bu çok güzel bir özellik. Bakalım artık. Ve mağaraya tekrardan gideyim. Oradan devam ettireyim videoyu. Pekala, tekrardan geldik. Umarım bu sefer sorun yaşamayız. Tabii kuşla içeri giremiyoruz biliyorsunuz. Herhangi bir tehlike yok. Seni tekrardan kuzeye alalım.
Tamamdır. Çantada bir şey yok. Tüfeğimizi alalım, gidelim ufaktan. Aa, bir dakika. Deminki hataya düşmeyelim. Böyle göründüğüm için kusura bakmayın artık. <laughs> Demin canımız çok hızlı iniyordu. Şu an yine bir tık daha iyi. Umarım ölmeyiz. <clears throat> Tabii bizim cesedimiz görünecek muhtemelen sadece. Evet, dediğim gibi. Et görevi gördü, yapacak bir şey yok. Tamam, sıfırda duruyoruz. Desmodusları eğimleme zamanı. Aa, ben buradakileri onlar sandım. Pardon. Sen buralarda bir yerlerde çıkmaları gerekiyor. Yani burada çıkmazlarsa nerede çıkacaklar? Bu arada mağara çok sakin. Gerçekten çok sakin. Allah Allah, hiç yarasa yok ya şansımıza. Yarasayı geçtim. Normal hayvan bile yok. Bakın eser öylece orada duruyor. Hazır gelmişken eseri de alayım. Böyle olmaz çünkü. Boşa gelmedik buraya kadar. Sen gel bakayım, bize bir level ver. Gerçi çok alabileceğimiz kadar level aldık. Sabertooth da bayağı yüksek level bende. 105 levelim ben. Bir dakika, benim level daha fazla kasılıyor mu acaba? Hayır, bence son. Arkadaşlar şu an bakıyorum ama Desmodus göremiyorum. Yani burada olması gerekiyor ama yok. Anlamsız bir şekilde. Spamlamak zorunda kalacağım sanırım. Ben gidip bir etrafta dolanayım, bir daha geleyim. Bazen öyle spamlanıyor. Ben bir etrafta bir tur atayım, bir daha geleyim buraya. Biraz kitin kasayım o sırada. Arkadaşlar sanırım yeterince kastım. Bir tekrardan deneyelim. Ha, bu arada şunları unutmayalım. Sen buraya geç. Sen buraya geç. Bakalım, umarım bu sefer hayvan falan spawnlanmıştır. Yani kaç dakika oldu tahminen öyle şöyle söyleyeyim size. Yaklaşık bir 8-10 dakika oldu. Bakalım, umarım bu sefer yarasa çıkar karşımıza. Bir dakika, şurada bir şey mi var? Yok. Yerde hareket eden bir şey var sandım burada. Ha bak geldi. Dur. Dur dur. Bizi almasın. Dur abi kaç.
Yine hayvan üstüne alması gerekiyor. Evcilleşmesi için. Heh. Dur şöyle yapayım da vurmasın. Heh, bak bir evcilleştirdi. Bir evcilleşti. Dur. Sıra diğerinde. Tamam, bu kadar kolaydı. Evet. İşte bunların evcilleşme tarzı böyle. Öyle söyleyeyim. Şimdi bunu bilebilmek için eğer lazım. Yanımızda bir dakika, üretebiliyor muyuz? Tamam, güzel üretebiliyoruz. Çok iyi. Demirciye gitmemiz gerekiyor. Gelin dostlar. Şimdi biz bunları nasıl götürebilirim? Argentavis'e binersem onlar otomatikmen gelir. Aynen, tamamdır. Ha bu arada levelleri güzel. Biri 186 level evcilleşmiş hali. Diğeri kaç level? 237 level. Bence gayet iyi levelleri. Kötü değil. Acaba canı falan nasıl merak ediyorum. Ben bir base'e gidip bunlara eğer takayım. Oradan video devam ettireyim. Argentavis'e falan base'e gitmek bayağı sürecek. Sen gel bakayım böyle. Dur. Dokunmayın bize. Tamamdır. Beni takip edin dostlar. Base'e geçince görüşürüz dostlar. Arkadaşlar burada aklıma gelmişken belirteyim. Bu Ark Ascended hakkında birkaç bilgilendirme yapacağım. Hazır eve doğru gidiyorken. Doğru yolda mıyız? Evet. Şimdi duyduğum kadarıyla bu Ascended'ı dün akşam, yani dün kaç ayın? Ayın 20'siydi. 20 Ekim akşamı Yasin, Recep onlar bir canlı yayın yapacaklardı Discord üzerinden. Ama şey olmadı. Herhangi bir güncelleme gelmedi. Herhangi bir fragman falan yayınlanmadı. Eğer böyle bir şey yayınlanırsa ben de onu da paylaşacağım. Çünkü Ark hakkında hiçbir haber paylaşmadığımı fark ettim kendi kanalımda. Onları da yapmam gerekiyor. Bildiğiniz gibi daha yeni yeni toparlıyorum. Ameliyattan çıkalı 13 gün falan oldu. Toparladıkça, daha iyi hale geldikçe elimden geldiğince içerik üretmeye devam edeceğim tabii ki. Yani videoların izlenip izlenmemesi benim pek umurumda değil açıkçası. Ben zamanla çevre edineceğim. Zamanla arkadaşlarımız olacak. Zamanla ekibimiz olacak. Hemen olmayacak tabii ki. Tabii benim en büyük hatalarımdan birisi de video yapmaya ara vermiş olmak. Yaklaşık bir yıl kadar ara verdim ben. O arayı vermeseydim. Saniye. Nereye dönüyorsun sen? O arayı vermeseydim şu an daha iyi yerde olduğuma, yani olacağıma eminim. Ama sorun yok. Tekrar toparlarız. Tekrar yaparız.
Onun haricinde başka diyeceğim bir şey yok. Şurada kırmızı drop var. Bakalım ne çıkacak oradan. Drop'a geldik. Ancak henüz inmemiş. Ben biraz burada inmesini bekleyeceğim. Bakalım ne çıkacak. Evet. Bu arada üşüyoruz. Şunları giyebilirim artık. Bakalım ne verecek. Aa, iyi, fena değil. Dikenli ejder. Bunu da almamız lazım. Ya, dikenli ejderi de almamız lazım. Gelin bakayım. Güzel eğerler verdi. Bize Desmodus eğeri lazım. Umarım benim eğer çantasına vardır. Burada bayağı bir eğer vardı. Zırhı yüksek olursa faydamız olur. Dostlar base'e geldik. Şöyle göstereyim. Tamam, inebilirsiniz aşağıya. Sen de beni takip etmeyi bırak artık. Şimdi Desmodus eğeri var mı onu merak ettim. <clears throat> Şöyle hızlıca eğer fabrikamıza bakalım bir. Geçin. Şöyle direkt yazalım. O 3 tane var, çok iyi. Zırhlar da yüksek. Seni de alalım. Tamam. Sen gel bakayım, sana biraz et atalım. Sen kaç veriyorsun? 186. Bu senin olsun. Diğeri nerede? Ha, sen de buradasın. Sana daha iyi yer vereceğim. Levelin yüksek çünkü. Tamamdır. Şöyle bir test edelim. Nasıl bir kuş? Oo, shift'e basınca abi bu drone gibi ya. Bak bak. Şöyle uzaktan göstereyim. Bak C'ye basınca iniyor. Şöyle yapınca geri geri çıkıyor. En son baktığım konum neyse ona göre tabii ki. Bence güzel. Hiç fena değil. Hatta şöyle hızlı dalışa geçiyor mu? Evet, geçiyor. Dalışa da geçiyor. Yani birazcık şeyi andırıyor bana, Mewing'i. Bak şimdi. Dalıyor bak nasıl dalıyor. Ona göre de hızlı çıkıyor. Hani hız ivmesini alınca hızlı da çıkıyor. Aynı şekilde. Güzel, fena değil. Ben sevdim. Kullanışı kolay bir hayvan. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada yapmamız gereken bir şey var mı?
Sanki yok. Seni buraya bir park edelim. Bir de yakından bakalım sana neye benziyorsun. Abi sen tatlısın diyeceğim. Hiç tatlı değilsin. <laughs> Ne kadar iğrenç bir tipin var. Korkunç duruyorsun. Neyse dostlar bugünkü videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada eğrinin şekli güzelmiş bakın. Yani kırmızı falan gerçekten güzel duruyor. Bu da biraz kırmızıya uyumuş. Tabii sen daha kırmızısın bu arada. Rengin güzel. Bu arada sizin cinsiyet neydi? Bir saniye, erkek. Ha, o da erkek. Bir tane dişimiz olsaydı pasyon falan yapabilirdik. Pekala dostlar, bugünkü videomuz buraya kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.